Evet arkadaşlar. E, a- amcaların evlerine gideceğiz. Böyle sokaklar var ha. Gördünüz mü?
Ver bana ver bakayım.
Bu şimdi. Heh. Evet.
Arkadaşlar biz amcalarımızın evine gideceğiz. Çok güzel yollar var, caddelere geldik.
Amcalar
Böyle çok güzel süslü yerler var, çiçekler var.
böyle
Motor motor motor.
caddeye geçmeyelim. Arabaya geçsinler. Başka araba kalmadığı zaman hakkı. Heh. Evet. Bu elektriğin lambası yok. Evet, bakın.
Tamam Çınar artık kapat hele.
Ya
Kapat. Videoyu kapat, caddeye çıkacağız. Videoyu kapat.
tamam. Tamam ben biliyorum. Ben geçebiliyorum oraya. Evet gidiyoruz. Gel hızlı hızlı hızlı. Hadi araba. Hızlı hızlı. Heh. Hızlı geldik be. İyi ki varmışız. Heh. Ulan yavaş.
Bana da göster.
Çınar anlat. Bak seni baba senin o, olduğun okula geleceğiz.
Vallahi.
Babam burada okuyor.
Vallahi bu sokak. Böyle bir sokakmış. Böyle bir böyle şeyler var. Böyle bir sokağa geldik. Orası. Amcaların evleri.
Göster.
Al. Araba geliyor.
Ha?
Bu elektrik çalışıcısı Allah. Elektrik çalışıcısı. Oğlum. Lan parçala.
Beni göster.
Heh. Evet.
Ver bak. Bak.
Bu sene be.
Şöyle.
Heh.
Göster bu evleri bakayım. Bak bu evde oturuyorsun baban galiba.
Evet bak.
Ben göster bir daha.
He bak bu ev. Bu ev işte. Bakalım. Bakalım bir. Bakın bu evlere.
Hamam böceği.
Ne? Nerede oğlum?
Hamam böceği.
Boş. Boş ver ya.
Makofay, makofay.
Ama öyle gördüm.
Çitki başı başı bu cavayı cavayı da ne?
Ha, evet doğru. Doğru vallahi de.
Göster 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 göster.
İşte bu ev. Bu ev değil mi?
Kendini göster şimdi. Ben değil mi? Biz hepimiz yürüyorduk.
Ya.
Çınar biz hepimiz. Çok mutluyuz.
Bak bu ev değil mi? Bu ev değil mi?
Rameyse seni çok seviyoruz.
Bu ev değilmiş. Doğru ya. İşte. Ne taraf? Ne taraf ya? Vallahi anlamadım.
Bakın. Ben biliyorum ya. Yuttu mu?
Hangi ev ama? Bilmiyorum.
Tamam tamam Kenara gel bakayım. Göster.
Yok yok daha arkadaşlarımıza da gösterelim ya. Evet. Böyle sokaklar var ha.
Göster. Göster bak karanlık.
Bak. Burası karanlık böyle eli.
Zaten bunu YouTube'a atacağım. Fazla salaklaşma.
Ben bunu YouTube'a atmak istiyorum oraya. Orayı ben bakacağım. Ha evet doğru ya. Bu tarafa gidecektik.
Artık onu ver yeter oğlum, bütün sokakları kaydettin bir ver.